Arkadaşlar merhaba. Uydu anteni kullanmayıp da yerel bölgesel yönetimlerin yaptığı yayınlardan televizyon anteni ile televizyon seyredenler için çok basit ancak çok güçlü bir anten yapacağız. Şimdi bu anten kablomuz, bunu sıyırdık. Dıştaki alüminyumu ve diğer içerisindeki çok telli bakır kabloyu kestik. Şu sadece ortasındaki bu kısmı kullanacağız. Bunun nedeni şu: görüntüde bulanıklık olmaması için, net olması için ve güçlü olması için. Sadece bu ortadaki uç bize yeterli. Bu anteni yapmak için çelik tel kullanacağız. Çelik tel diğer metallere göre en az 10 kat daha güçlü televizyon sinyallerini alır. Çünkü mıknatıs biliyorsunuz demir veya çeliği çeker. Televizyon dalgaları da aynı şekilde çelik telimiz onları da çekecek elektromanyetik dalgalardır. Bu bir eski şemsiyeden çıkma bir çelik tel. Bu olabilir. Bisiklet tekerinden çekme olabilir veya başka bir çelik tel olabilir. İnce kalınlık fark etmez. Böyle bir şemsiyeden çıkardık şu tellerden. Şimdi bunun ucunu kazıyalım. Bu boyalı çünkü. Bir ucunu kazıyoruz. O kadar yeterli. O kadar yeterli. Şimdi antenimizin ucunu alıyoruz. Buna saracağız. Penseyle sıkıştıralım.
Ve diğer ucunda aynı şekilde bükeceğiz. Ve bunu herhangi bir yere sabitleyeceğiz şu şekilde. Şimdi çok güçlü bir antenimiz oldu. Çelik tel diğer metallere göre çok daha güçlü alıyor ve net alıyor. Çok düzgün olması önemli değil. Kablomuzun diğer ucunu televizyona takacağız. Sadece bunun yön ayarını yapmak gerekiyor. Bu oda içerisinde televizyon üzerinde veya anten dışarıda ise, eğer oda içerisinde salonda çekmiyorsa dışarıda aynı şekilde kablomuzun ortasındaki ucuna bağlayacağız ve rahatlıkla televizyonumuzu karlama, bulanıklık olmadan net şekilde izleyeceğiz. Çünkü çoğu antenler çoklu eleman vardır. Çoklu eleman olunca görüntü bozulur. Kesinlikle bozulur. Alüminyumdan yapılır veya başka metallerden yapılır. Ancak bunu çelikten, demirden yaptığımız zaman gücü 10 kata kadar artıyor hemen hemen. Yani şu kadar bir çelik tel, bunu televizyonun anten girişine tutursanız dahi çekiyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.